Temporal bölgede yaptığımız bu değişikliklerde Fox Eyes ya da badem göz şekli vermek tabii ki ameliyatla elimizde. Bunlar birazcık da şekil değiştirme ameliyatları. Yani kişinin kendisiyle ilgili aynada baktığında ne istediğiyle alakalı ameliyatlar. Kaz ayaklarını düzeltmek için ya da sizin yaşlılık belirtilerini gidermek için yaptığımız ameliyatlar, ama bunun yanında eğer hastanın yaşı küçükse, kendi göz şeklinden rahatsızsa, gözleri daha aşağıya doğru, bakışları, kaşları daha üzgün duruyorsa, enerjisi düşük bir bakış sağlıyorsa, bunlar aynı zamanda 1 saat süren küçük cerrahilerle sizin şeklinizi, yüzünüzü ve bakışlarınızı dizayn edebilecek çok tatlı ameliyatlar. Çünkü bu ameliyatlarda süre 1 saat, hastanın burada kalmasına, hastanede kalmasına gerek yok. Aynı gün evinize dönebildiğiniz ameliyatlar, yaklaşık 7 gün içerisinde iyileşme süresi var ve etrafta pek çok ünlünün bu ameliyatları çoktan yaptırdığını da zaten siz Instagram'dan ve medyadan takip edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Fox Eyes ve badem göz ameliyatı anti-aging ameliyatlar değil, daha atraktif, daha çekici bakışlar yaratmak için şekil değiştirme ameliyatlarıdır. Eğer aynaya baktığınızda, gözlerinizi yukarı çektiğinizde kendinizi daha çok beğeniyorsanız belki bu ameliyat sizin için uygun olabilir. Onep'te konsültasyon randevusu alabilirsiniz. İsterseniz bana resim atıp fikrimi de sorabilirsiniz.